Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi daha iyiyiz. Bugün Galatasaray ile Fenerbahçe maçı yapacağız. Takım değiştireceğim. Milli takım değil. Kulüp. Galatasaray bu. Biz Galatasaray olmayacağız tabii ki. Fenerbahçeliyiz. Oğlum ben hayır. Polonya ile ne alaka? Polonya ile Fenerbahçe ne alaka ya? Kulüp. Bu da Galatasaray. Fenerbahçe kendine maç yapsa. <laughs> Tansil. Oğlum. Hayır, rakip forması öyle olmayacak. Bizimki. Bu daha iyi. Bu da daha iyi. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar ne?
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz. Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini dört gözle bekliyoruz.
Arkadaşlar
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı. O gol attı. Böyle goller onun için normal bir performans. Tekrar. Kısa pas.
Çok iyi çalımlarım var.
Kısa pas.
Ne yapıyorsun oğlum? Galatasaray'ın yeni topu veriyor. Ha. Bana geldi top. Arkadaşlar bana geldi top. İsmail.
Hayır, bizim kaleye gol atamazsın canım. Aldım. Aldı topu Fenerbahçe. Şu an ben Fenerbahçe. Gerçekten Fenerbahçe.
Gol!
Gol be! Gol!
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor.
Galatasaray bize gol atmış oluyor. Arkadaşlar Galatasaraylılar beğensin, Fenerbahçeliler abone olsun.
Out atışı.
Arkadaşlar out yapıyor.
Uzun pas.
Uuu Muslera ne yapıyorsun oğlum? Bir koydum topu. Oğlum iki içeride. <laughs> Arkadaşlar isimlere bak ya. Ben daha güzel yapardım ismini. Kardeşim isim mi?
Gol! Böyle bir şutla kalecinin başka yapabileceği yok.
2-1.
Tekrar. Maçın ilk yarısı bitti.
Atları oyuncuyu düzenle. Bayın beyindir. Aynen kardeşim, beyindir, beyindir. Bunu bayındır yapacağız. Bayındır bu. Bunu da bayındır kardeşim. Sizlere bunlar da olur. Ben bunları bilmiyorum. Bilinci. Kahvacı. Aynen kardeşim, bu İrfan Can Kahveci. Direkt İrfan Can Kahveci yazalım. İrf Kahveci. Arkadaşlar kısalttım böyle. Heh. He arkadaşlar buradan düzenleyebiliyoruz. İstanbul sarı değil oğlum bu Fenerbahçe. FB tamam.
İSY ne oğlum? FB FB. Ha! GS. Bu da GS olacak. Arkadaşlar tamam. Devam ediyoruz.
İkinci yarı başlıyor.
Arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. Başladı.
Gol, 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 gol!
Gol!
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Kendi kaleme gol attım.
İşte top geliyor.
Evet arkadaşlar biz yeneceğiz onları, yapıştıracağız. Fenerbahçe. Oğlum kendi kalene gol atacaktın. İrfan Can. Valencia.
Topu kendi aldı.
Uf. Foul yaptım ama. Arkadaşlar ben bu foul yaptım. <laughs> Josa King. Josa King. 2-2 şu an arkadaşlar. Kendi kaleme yanlışlıkla gol attım. Benim mal kafam. <laughs> Kendi kaleme gol atıyorum oldu. Hayırdır oğlum. Arkadaşlar hadi. 3-2 olacak. 4-2 saplarım ben bunu.
Bu oldukça iyi.
Bana ne? Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu.
Çok hoş ara pas.
Koşacağım koş. Koş Fenerbahçe. Hayır.
Top saha dışına çıktı.
Ya oğlum bana ne ya? Galatasaray attı. Bunu attı Galatasaray. Galatasaray attı bunu. Evet bilmiyorum.
Topu kendi aldı.
Hayır ile bana ne? Sürekli pas yap. <gasps> Adamın bana pas yaptı. Galatasaraylı bir futbolcu gerizekalı. Hızlı koşmaya çalış. Yiyorum ve giyiyorum. Geliyorum.
Bu bir kör düğüm. Her iki takım da çok gol pozisyonu yarattı ama sonunda başarısız oldu.
Arkadaşlar kazandık. İki takım da kazandı. Oğlum ben kulüp istiyorum. Kulüp kulüp. Oğlum. Avrupa mı? Arkadaşlar buradan değiştirebiliyoruz. Neyse. Arkadaşlar kulüp. Milli takım ne? He. Milli takım mısınız oğlum siz? Oğlum. İstanbul Portakal. <laughs> Oğlum İstanbul Portakal ne? Arkadaşlar ne yapacağız biz ya? FB Galatasaray. <laughs> Arkadaşlar. Ya oğlum Türkiye'yiz biz oğlum. Ha Galatasaray ve Hull City yapayım mı? Ben Galatasaray alacağım. Arkadaşlar Galatasaray yenildi. Hull City. Hull City oluyor mu lan? Değiştireceğim işte rakibi. Burada Hull City var mı? Hull City yok. Arkadaşlar Hull City yok. Amerika'da herhalde. Burada da var. Kuzey Amerika. Hull City var mı burada? Hull City. Arkadaşlar Süper Lig'de yokmuş onlar. Ben de Fenerbahçe. Arkadaşlar Trabzon yapacağım. Oğlum formalarımız çok kötü. Bunları hadi. Hayır. Değiştir. Bu daha güzel. Bu daha çok size yakışıyor.
Heyecan verici maça hoş geldiniz.
Arkadaşlar 11 dakika olmuş.
İki takım da galibiyete aç. Bakalım galibiyeti evine kim götürecek? Maç başlıyor.
O kimin kalecisi bakalım. İnşallah bizim kalecimiz değildir arkadaşlar.
Gol!
Hayır. Hayır.
Harika vuruş, güzel gol.
Arkadaşlar
Tekrar. Topu kendi aldı.
Hayır. Hayır.
Ne yapıyorsun oğlum? Beşiktaş'ı çağıracağım. Bunlar Beşiktaş'ı çağıramaz abi. Aa, foul yapıyor ama. Foul yaptı, foul yaptı. Foul yaptı abi.
Bu oldukça iyi.
Foul yaptı, foul yaptı. Bana ne abi? Foul yapmayacak. Topu ben kazanacağım.
Kısa pas.
Ha, ya bunu da ver. Ha, oldum be. Sonunda aldım topu. Hop, alamazsınız. Alamazsınız oğlum. Yemi yalı yenemez.
Topu kendi aldı.
Trabzon 1-0 önde.
Bu bir faul topu.
Ya ne yapıyorsunuz? Gerizekalı. Heh. Koşacağım, koşacağım. Lan niye veriyorum ben ona topu ya? Oğlum versene bana. Bana pas at. Bana pas at. Çocuk gerizekalılar bazıları pas atıyor. Arkadaşlar bana ne ya? Bu Trabzonlar alıyor topu. Hadi arkadaşlar geçiyoruz.
Bu oldukça iyi.